Merhaba, ismim Şule. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. 10 yıl boyunca Tarım Bakanlığı'na ait projelerin kontrol mühendisliğini yaptım. Ancak bakanlık bu sistemden vazgeçince işsiz kaldım ve kendi evimdeki eşyaları boyamaya başladım. İlk kez dışarıya açılmam, apartman görevlimizin evinde kahve içerken gözüme takılan mobilyalarını boyamayı teklif etmekle başladı. Bir şeyleri boyamak çok keyifliydi. Ancak mutfak, tezgah ve banyo gibi riski yüksek alanlar için hobi boyaları hem zahmet verici hem de yetersiz olduğundan daha profesyonel bir dönüşüm boyası olan Bianca Stella ile tanıştım. Bianca Stella'nın kadın girişimcileri desteklediği bir sistemin içerisinde yer alarak başarıma yeni bir boyut kazandırdım. Böylece mühendislik kariyerimle devam etme fikrimi bir tarafa koyarak hobi olarak yapmaktan mutlu olduğum işimi kariyer hedefim haline getirdim. Bu yönde ilerleyerek 4 yıllık uygulamacılık deneyimime ek olarak 1,5 yıl önce Bianca Stella Shop Ankara'yı açtım. Markanın kadın uygulamacılara verdiği destekle birlikte büyük başarılar elde ettim. Kadın girişimci dostu firma ile bu yolda yükselerek ilerlemekten dolayı son derece mutluyum ve ileriye baktığımda umutluyum. Başarılarımda büyük rol oynayan Bianca Stella'ya sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Ankara Bianca Stella Shop mağazama herkesi bekliyorum.
Bianca Stella, her yeri boya, her şeyi boya. Bianca Stella.